Survivor iki bin yirmi dört All Star Performans'ta takım seçimleri için birlikteyiz sevgili seyirciler. Şu anda karşımda birbirinden güzel Survivor kadınları, efsane isimler.
Her şeyi göze alarak şu anda buralarda oturabilmek öyle her yiğidin harcı değil bence.
Yani herkes birbirinden çetin. Şu an başım dönüyor, elim ayağım titriyor.
Ee, sanki daha dün gelmiş gibiyim. Ee, tekrardan adaya gidiyorum.
Aslında gözümüzü kapatsanız gidip bir tane erkek alıp gelsek böyle.
Bu Survivor sürprizlerin Survivor olacak. Bunu bir yere not edin.
Çok sevdiğim yarışmacılar var, sevmediğim yarışmacılar var.
Survivor'da bu sene S M S olmayacak. Performansınızla direkt şampiyon olabileceksiniz.
Böyle bir senede şampiyon olmak güzel olacak benim için. Burada kendime rakip olarak gördüğüm yarışmacı sayısı da bir elin parmağını geçmez.
İddialı arkadaşlarımız var. İddialı açıklamalar yapıyorlar. Ama e, erken de konuşmamak lazım.
Evet, sürprizler senesi dedik. İlk sürpriz açıklıyorum. Kendisini Los Angeles'tan getirdik. Ve alkışlarınızla Turabi'yi davet ediyorum.
on sene önce başlamıştım. on sene sonra yine buradayım. Sabırsızlıkla bekliyorum abi.
Survivor All Star iki bin yirmi dördün takım kadroları burada belli oluyor.
Survivor All Star takımlar belli oluyor. Pazar akşamı T V sekizde.